Herkese merhaba. Bugün genelde pek de aklımıza gelmeyen, hatta biraz görmezden geldiğimiz ama aslında bütün sağlığımızı gizlice yöneten bir organa odaklanacağız, bağırsaklarımıza. Hadi vücudumuzun bu gizemli merkezinin sırlarını hep birlikte keşfedelim. Lafı hiç uzatmadan doğrudan konuya dalalım. Hem de çoğumuzun aklından geçen ama sormaya pek de cesaret edemediği o temel soruyla başlıyoruz. Göreceksiniz, bu basit görünen sorunun cevabı sandığımızdan çok daha karmaşık ve açıkçası büyüleyici. Aslında her şey tam da böyle basit bir merak anıyla başlıyor. Kaynak metnin yazarı bir arkadaşının sorduğu bu masum soruyla ne kadar derin bir dünyaya adım attığını fark ediyor. İşte biz de şimdi bu basit sorunun bizi ne kadar şaşırtıcı yerlere götürebileceğini göreceğiz. Evet, geldik yolculuğumuzun ilk durağına. Burada sindirim sistemimizin o inanılmaz mekanik dehasına odaklanacağız. Hani o vücudun tesisatı deyip geçtiğimiz sistem var ya, aslında o sandığımızdan kat kat daha akıllı bir makina. Şimdi bakın, bu işi yöneten müthiş bir ikili var vücudumuzda. Biri var, tamamen kendi bildiğini okuyor, bizden bağımsız çalışıyor. Diğeri ise bizim komutlarımızı bekliyor. Ve bu ikisi öyle mükemmel bir ekip çalışması yapıyor ki bizi en kritik anlarda utanç verici durumlardan kurtarıyor.
Yazarın kullandığı benzetme durumu harika özetliyor gerçekten. Şu iç sfinkteri düşünün, sanki böyle kapıda bekleyen aşırı prensipli bir görevli gibi. Onun tek bir sloganı var, çıkması gereken çıkar arkadaş. Sizin önemli bir toplantıda mı, otobüste mi olduğunuz pek de umrunda değil.
Peki size bir soru. Ya size her gün yaptığınız en temel alışkanlıklarınızdan birini yıllardır tamamen yanlış yaptığınızı söylesem? İşte bu soru bizi oldukça şaşırtıcı bir gerçeğe doğru götürecek. Şu an evlerimizde kullandığımız o modern klozetler var ya, aslında onlar insanlık tarihinde çok çok yeni bir icat. Düşünün, binlerce yıl boyunca atalarımız için tek bir doğal duruş vardı: çömelmek. Bu bizim modern oturma alışkanlığımız hayatımıza sadece birkaç yüzyıl önce girdi.
İşte bakın, bu şema aslında her şeyi anlatıyor. Oturduğumuz zaman bir kas, bağırsağın son kısmını adeta bir bahçe hortumunu kıvırır gibi büküyor ve geçişi zorlaştırıyor. Ama çömeldiğimizde ne oluyor? O kas tamamen gevşiyor, yol otoban gibi açılıyor ve boşaltım çok daha kolay, hızlı ve tam bir şekilde gerçekleşiyor.
Şimdi de doktorların kullandığı bir şeye göz atalım. Bristol dışkı cetveli. Buna bir nevi bağırsağınızın size yolladığı sağlık karnesi de diyebiliriz. Bakın, burada ideal olanlar tip 3 ve tip 4 olarak kabul ediliyor. Yani pürüzsüz ve kolayca çıkanlar. Bu cetvel sindirim sisteminizin ne durumda olduğuna dair size önemli ipuçları verebilir.
Tamam, vücudun mekanik kısmını, tesisatını anladık. Şimdi çok daha derine iniyoruz. Mikroskoplarımızı çıkarıyoruz ve bağırsağımızın içinde yaşayan o mikroskobik evrene dalıyoruz. İnanın bana, burası gerçekten de büyüleyici bir dünya.
Biliyor musunuz, tıp dünyası uzun bir süre bağırsağa resmen üvey evlat muamelesi yapmış. Yani önemsiz bir boru işte diye bakmışlar. Ama son yıllarda anlaşıldı ki o aslında olağanüstü, inanılmaz derecede özel bir organmış.
Şimdi söyleyeceğim şeyi bir an durup düşünmenizi istiyorum. Siz sadece siz değilsiniz. Yani bu vücut sadece size ait değil. Siz aslında trilyonlarca mikroorganizmaya ev sahipliği yapan, yürüyen, konuşan bir ekosistemsiniz. Evet, içinizde sizinle birlikte yaşayan, çalışan ve sizi derinden etkileyen koca bir topluluk var.
Peki ne kadar güçlü bu içimizdeki dünya? Şöyle söyleyeyim, 1000'den fazla farklı bakteri türü yaşıyor orada. Bağışıklık sistemimizin 3'te 2'sini onlar yönetiyor. 20'den fazla eşsiz hormon üreten bir fabrika gibiler. Bu küçücük canlıların ne kadar büyük işler başardığını görüyor musunuz? Ve en ilginci, her birimizin mikrobiyomu tıpkı parmak izimiz gibi tamamen benzersiz. Ve şimdi geldik belki de bu anlatımın en vurucu, en şaşırtıcı kısmına. Bağırsağımızla beynimiz arasındaki o güçlü, o gizemli bağlantıya, hani o ikinci beyin dedikleri şeye.
Bir an düşünelim. Mutluluğun, neşenin, iyi hissetmenin tek kaynağı beyindir diye varsayarız, değil mi? Peki ya size bunun tam olarak doğru olmadığını söylesem?
%95. Bu sayıyı bir an aklınızda tutun. Çünkü ne anlama geldiğini duyduğunuzda mutluluğa bakış açınız tamamen değişebilir.
Evet, yanlış duymadınız. Ruh halimizi düzenleyen en önemli hormonlardan biri olan serotoninin ezici bir çoğunluğu, yani %95'i beynimizde değil, doğrudan bağırsağımızda üretiliyor. Bu, ruh halimizin direksiyonunun ne kadarının sindirim sistemimizin elinde olduğunu gösteren inanılmaz bir gerçek.
Peki bu bağlantı ne kadar güçlü? Bilim insanları akıl almaz bir deney yapıyor. Utangaç farelerin bağırsak bakterilerini alıp cesur farelere, cesurlarınkini de utangaç olanlara naklediyorlar. Sonuç mu? Farelerin kişilikleri adeta yer değiştiriyor. Utangaç olanlar maceracı oluyor, cesur olanlar ise çekingen hale geliyor. Bu, bağırsaklarımızdaki bakterilerin davranışlarımızı doğrudan şekillendirebileceğinin en çarpıcı kanıtlarından biri.
Evet, artık tüm bu öğrendiklerimizi bir araya toplama ve çok bildiğimiz eski bir deyişe yepyeni bir anlam katma zamanı. Bu kısa yolculukta bağırsağa bakış açımız nasıl da değişti, değil mi? Basit bir boru diye başladık, içinde canlı bir dünya olduğunu keşfettik ve en sonunda da onun adeta ikinci bir beyin gibi davrandığını öğrendik.
Hani deriz ya, içgüdülerine güven diye ya da içimden bir ses öyle diyor. Meğer bunlar sadece birer metafor değilmiş. Bu biyolojinin ta kendisiymiş. O içimizden gelen ses aslında beynimizle bağırsağımızın arasındaki o kesintisiz diyalogmuş.
Son olarak gelin Descartes'in ünlü sözüne yapılan bu zekice göndermeyle bitirelim. Belki de varoluşumuz sadece düşüncelerimize değil, aynı zamanda hislerimize, yani ta bağırsaklarımızdan gelen o derin biyolojik sinyallere de bağlıdır. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?